Dedeciğim, ne güzel yermiş Ulugöl. İyi ki geldik.
Arıncığım, Ulugöl ülkemizin suyu en temiz göllerinden birisidir. Gördüğün gibi bu göl pek çok canlıya ev sahipliği yapıyor.
Anne, bak. Evladım, sakın o elindekini göle atma. Bana ne? Atacağım işte. Ay, atma demedim mi ben sana? Dedeciğim bak. Fındık bu şişeyi havada yakaladı.
Aferin sana fındık. Hadi arıncığım, şimdi o şişeyi geri dönüşüm kutusuna atalım. Attığın pet şişenin ne gibi işlemlerden geçtiğini görmek ister misin?
Evet dedeciğim, çok isterim.
E hadi o zaman gidiyoruz.
Nereye?
Sıfır atık dönüşüm tesislerine.
Neler yapılıyor burada?
Çöpe atılmış olan plastik, cam, metal veya diğer değerli atıklar bantlardan geçerken ayrıştırılıyor ve geri kazanım tesislerine gönderiliyor.